Balkan ülkeleriyle güçlü ilişkilere sahip olan Osmangazi Belediyesi, geçtiğimiz yıl ilkini düzenlediği Osmangazi Kardeşler Buluşması'nın ikincisini Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Gagavuzya, Kuzey Makedonya, Kosova, Bosna Hersek, Sırbistan, Arnavutluk, Karadağ ve Türkiye'den 40 şehirden toplam 350 kadının katılımıyla gerçekleştirdi. Düzenlenen etkinlikte 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlandı. Başkan Erkan Aydın'ın eşi Nadire Aydın'la birlikte katıldığı programa CHP Yurtdışı Örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu, kadınlardan oluşan meclis üyeleri, muhtarlar, STK temsilcileri ve birim müdürleri katıldı.
Gagavuzya'dan gelen değerli hocamız bu gecenin anlamını aslında çok güzel ifade etti. Öncelikle bugün Sevgililer Günü, Sevgi Günü, Barış Günü, Hoşgörü Günü, herkesin kutluyoruz Sevgililer Günü'nü. Dünya Kadınlar Günü, Dünya Emekçi Kadınlar Günü 8 Mart 2 yıldır Ramazan'a denk geldiği için biz Ramazan öncesinde bu etkinliği yapıyoruz. Dünyayı hem kadınlar kurtaracak hem onlar şekillendirecekler ki kadının gücü hem Balkanlarda hem ülkemizde yüzyıllardır hissedilmiş, bundan sonra da ilelebet hissedilecek. Biz de bütün burada soydaşlarımızı, kardeşlerimizi bir arada görmek, birlikte olmak, burada kurduğumuz bağın aslında hem sizlerin ülkelerinde hem de Türkiye'de kuvvetli bir şekilde devam ettiğini biz yıl içerisindeki birçok etkinlikte de hissediyoruz.